Bugün sizlerle kaka ile adam öldürdü. Çok garip değil mi? Evet. Şimdi oyunu hemen tanıtıyorum. Oynayan, oynayanlarınız da vardır. Oynamayanlarınız da vardır. Bir sürü modumuz var. Bir sesi kısalım. Sıradan shotgun modu var. Sonra e, tutma silahı ile tutma ile öldürebiliyorsun. Ricochet modu var bu da. Brawl Stars'taki hani dostlar vardı ya o karakter. Onun gibi şey yapıyor. Seke seke atıyor. Toxic modu da yeni açtım. Toxic modunu modu da şey eritiyor filan filan. Kaka ile adam öldüreceğimiz için dostlar tabii ki de özel kostüm aldım. Şöyle hemen şey yapalım, ben bayağı biriktirdim. Auto roll yapacağım. Şöyle. Bayağı var. Ben uzun süredir kullanmadım haklarımı. Büyük ihtimal geleceğiz oraya kadar. Böyle bayağı sürüyor. Neyse dostlar, ben şimdi bitene bitince sizlere şey yapayım, ulaştırayım ki sıkıcı olmasın. Evet dostlar, e, internet kapattım ve e, çünkü çok reklam geliyor, amatör oluyor. Şimdi burası kapalı ama ben o kadar reklam var ki cidden. Bu arada bu da zardan gelen kostüm. Bu şey sanırım bir tane oyun vardı da beyaz saçlı kediye benzer bir adam vardı. Büyük ihtimal o. Bir sürü göndermeli karakteri var. Neyse dostlar, şimdi başlayalım. Bu arada size şeyleri göstereyim. Rulet diye bir şey var. Ücretsiz şey. Çark. Outfit'te kostümleriniz var. Reklamla bedava da alabiliyorsunuz. Etkinliklerimiz de var. Base var. Base'den de kostüm alabiliyorsunuz. Guns var. Bu da silahlar oluyor. Neyse şimdi geçelim oyunu. Evet dostlar, oyunumuz bu şekilde, bir sürü mod var. Size teker teker göstereyim. Öncelikle kaka ile bir adam öldüren. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi sinekler uçuşuyor. Kostüm, kos, yani silahlarınızın da kostüm değiştirebiliyorsunuz. Normalde kakanın, yani kaka bir şey oluyor, kostüm oluyor dostlar. Bakın normalde böyle bir şey. Toksit iksiri gibi yani X, toksit şişesi o kostümle böyle oluyor yani silahlarınızda kostüm var ve bosslar var. Oyunda çok şey var.
Şimdi bu bosslar canı daha fazla. Normal. Şöyle önce buraya atıyorum. Sonra buraya. Güzel. Şöyle yapacağım. Aa, boşa gitti. Boşa gittiği için sıkıntı. Şöyle. Burada e, yakında YouTube kanalıma özel bir video geliyor. Tanıtım videosu. Yani o yüzden zil, zillere bakmayı unutmayın. Çok yakında. Ş- şöyle yapacağım. Nasıl oluyor hiç anlamadım. Şöyle ben bir o kısmı geçeyim dostlar, ondan sonra şey yapayım, göstereyim size. Evet dostlar, seviyemizi geçtik. Şöyle sizlere birkaç mod daha tanıtayım. Mesela Gravity mod da hoş bir mod. Gördüğünüz gibi böyle tutabiliyoruz bir şeyleri. Gördüğünüz gibi. Boşaltınca hiçbir şey olmuyor normal olarak. Bombayı tutabiliyoruz falan. Bakın böyle. Adamların kafasına tutabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bir tane şeyle adam öldürdük. Bak gördüğünüz gibi. Bu da çok zevkli bir mod olarak düşünüyorum. Ve bu arada oyun çok göndermesi var. Yani birçok şeye hitap ediyor. Marvel olsun, yani Örümcek Adam gibi. Bir sürü kostüm var ve hepsi şey yapıyor yani. Bir yere bağlıyor. Bakın bu Hitman oyunda sizi böyle başlatıyor. Bu da Breaking Bad'deki büyük ihtimal. Bu Marty McFly oluyor. Back to Future'daki büyük ihtimal benim tahminim. Bu da Star-Lord Marvel'daki. Bu da Harry Potter mı? Ne öyle bir şey. Onu bilmiyorum. Ha yok, bu da bir yerden tanıdık geldi ama neyse. Ben bunu çok seviyorum. Bunu kullanacağım. Hadi bakalım. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra bunu fırlatabiliyoruz. Gayet basit. Bir sürü oyun modu olduğu için çokça oynayabiliyorsunuz. Şimdi elimize bir şey gelemiyor. O yüzden kaybettik. Evet, şimdi. Ha, şu, o, oradan geçerken parçalanıyor fark ettiyseniz. Dikkatli olmam lazım.
Çok güzel. Bu da parçalanmadı ve güzelce tamamladık. Orada bilgisayar videoları da yapabilir miyim bilmiyorum. Artık video olarak yapabilir miyim bilmiyorum dostlar ama yapmaya çalışacağım. Umarım güzel olur. Buradan bir bırakalım. Hop, hepsi double aldık, double. Ve bonus level'da da böyle taramalı. Bak minigun bu. Yukarıda saniye var, buradan ödül toplayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kasap olabiliyorsunuz burada. Kasap seviyesi diyebiliriz. Kasap olmak için. Evet, güzel. Size minik bir şeyler daha gösterip videoyu bitireceğim. Şöyle burayı açmak istiyorum. Burayı açacağım. Ama anahtarım yok. Ben bir kasıp geliyorum dostlar. Şimdi kasıp geliyorum. Bir tane de kasabildim dostlar. Ve en son olarak da böyle, bu da internet gerektiriyor yani. Sadece reklamlarla şey değil diyeceğim. O Among Us karakteri de var. Yani bakın Batman, Robin Hood, bir sürü şey, John Wick de var. Gördüğünüz gibi Deadpool'da şu oluyor, kırmızılı oluyor. Among Us da var. Gördüğünüz gibi bir sürü şey hitap ediyor oyun. Ve böyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Birinci olursanız güzel şeyler veriyor. Ben üçüncüyüm. Ve dostlar, Yusuf bize ne gösteriyor sakın demeyin çünkü bu oyun yüz milyondan fazla indirilmiş. Anlayamadım. Fazla moddan dolayı büyük ihtimal. Brawl Stars kadar. Neyse dostlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Bu komik ve psycho oyun bayağı garipmiş. Size indirebilirsiniz. Gu- e, Google yok, Play Store'a Hitmaster yazarak bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.